Bugün Ergene Vadisi boyunca devam ettiğimiz video serisinde yine yemyeşil doğada, eşsiz güzelliklerde sizlere tabiat manzarası hazırlıyoruz. İşte gelincik çiçeklerinin de kıpkırmızı Türk bayrağı şeklinde bu güzel doğayı süslediği, çiçekleri süslediği ortamda yabani ıspanak türünden olan bir bitkidir. Yabani ıspanak çok eski çağlardan beri insanoğlunun kullandığı alternatif tıptaki bitkilerden biridir. Halen yabani ıspanağı Hindistan gibi ülkelerde, Uzak Doğu Asya ülkelerinde tarımı yapılmaktadır. İşte kenger bitkisi. Doğadaki şifalı bitkilerden kenger bitkisi. Ve papatya bitkimizde çiçek açmıştır. Papatya bitkimizin alternatif tıpta insan sağlığına birçok faydası olmaktadır. Mide ve bağırsak sorunlarında, soğuk algınlığı ve grip hastalıklarında ve aklımıza gelip de sayamadığımız birçok rahatsızlıklarda faydası olduğu gibi özellikle sevgililer gününde de insanlar birbirlerine hediye sunmak için alternatif bir çiçek, doğal çiçektir. İşte suyun olduğu yerde hayatın olduğuna dair bir kanıt, yemyeşil doğal. İnternetten araştırmalarımıza göre kenger bitkisi, hodan bitkisi ve daha değişik birçok bitki özellikle bahar aylarında yağışın çok olduğundan dolayı Marmara ve Ege bölgesinde bu bitkiler böyle yağmur, bereketli yağmurların da etkisiyle boy boy yükselerek alternatif tıpta en şifalı bitkiler bereketli yağmur yağan topraklarda bulunmaktadır. İşte Ergene Vadisi'nin güzelliği.
İnternetten yine araştırmalarımıza göre hodan bitkisinin en ideal yetişebileceği bölge yine Ege ve Marmara bölgesi topraklarıdır. Ve dün akşam buraya gece 00 itibariyle çok bereketli bir yağmur yağdı. Metrekareye neredeyse 10-15 kilogram yağmur yağdı. Ve yağmur sonrası bu bitkilerin ne kadar da gür ve iştahlı olduğu görünmektedir. Ve bitkiler, kenger bitkimiz dikenlendiği için ayağımıza diken batıyor ama olsun. İşte gelincik çiçeklerimiz ne kadar da al kırmızı çiçek açmış. Ve sırgan otları da 1 metreye aşan boylarıyla saltanat sürmektedir bu topraklarda. İşte bir önceki videomuzda size bahsettiğimiz Osmanlı tarihinden kalan köprüdür. Burası Trakya bölgesidir. Ve Trakya bölgesi Beylerbeyi olarak da Rumeli Hisarı olarak da bilinmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm dünyaya yayılma noktası olan Trakya bölgesi ayrıca bereketli, bol yağışlı topraklarıyla her bakımdan güzel serin iklimiyle yaz aylarında ve bu coğrafyada bulunan sayısız fabrikalarla Kocaeli'nden sonra Türkiye'de kişi başı milli hasılası en yüksek gelir seviyesinde olan topluluk Trakya bölgesidir. Bu bölgelerde saydığımız fabrikalar, tekstil fabrikaları, Kırklareli Cam, Trakya Cam, Otocam gibi fabrikalar bu bölgedeki insanların gelir kaynağıdır.